Değerli Karabüklüler, gazeteci olarak sürekli araştırmak zorundayım. Teknolojiyi takip etmek zorundayım. Bunun yanı sıra özellikle yangın bölgesine gittim. Alevlerin içindeydim. Sürekli doğru bilgiye ulaşmaya çaba gösteriyorum. Falanca bakan ne diyor? Yangın kontrol altına alındı. Evet, doğru. Yangın kontrol altına alındı. Ama ama hangi yangın kontrol altına alındı? O kadar çok yangın var ki şu anda gördüğünüz NASA tarafından uydu aracılığıyla Karabük üzerindeki yangınları gösteren noktalar. Altta bugün on, on üç, on dört saatleri gösteriyor. Saat saat gösteriyor. Ben bu görüntüyü biraz daha küçülteyim. Bakın olayı anlayacaksınız. Kaç yerde yangın var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani sayamıyorum da. O kadar çok yangın var ki. Ayrıca Karabük'ün hemen e, olup bulunduğu yerde kırmızı nokta var. E, yangın olarak gösteriyor. Aslında orası ısı derecesi. Yani Karabük Demir Çelik fabrikalarını adeta yangın olarak işaretliyor. Orada Karabük Demir Çelik fabrikaları var. Ama diğer bölgelerin hepsi ovacık. Büyütelim, büyütebildiğimiz kadar. Biraz bilgisayarım eski teknoloji olduğu için çözünürlük konusunda sorun yaşıyorum. Bundan dolayı özür dilerim. Tekrar size izleteyim görüntüyü. Bakın kaç tane yangın var. Bunların hepsi anlık. Ben sadece şunu istiyorum. Korkuya, paniğe gerek yok. Gelecek diyorum. He, yandığı kadar, yanabildiği kadar yanacak ve sönecek. Tek tesellimiz insan canı kaybı olmaması. İnsan canı diyorum. Ki binlerce, yüz binlerce börtü böcek, kelebek, kuş, karınca, o kadar çok canlı alevlerin içinde yandı ki başka bir şey diyemiyorum.